Stüdyom Sokak, haydi gelin, renkler canlanır bu şehir senin. Her karede farklı bir ışık, fotoğraflarla dolu bu cennet alemi. Stüdyom Sokak, haydi gelin, renkler canlanır bu şehir senin. Her karede farklı bir ışık, fotoğraflarla dolu bu cennet alemi. Stüdyom Sokak, haydi gelin, renkler canlanır bu şehir senin. Her karede farklı bir ışık, fotoğraflarla dolu bu cennet alemi.
Selam Stüdyom Sokak sakinleri. Yepyeni, capcanlı, dop dolu bir programla sizlerle birlikteyiz. Nedir bu Stüdyom Sokak diyecek olursak yanımızda bir mikrofon var, bir fotoğraf makinesi var, bir ışık var ve tabii ki İstanbul var. İstanbul'u fotoğraflayacağız, yaşamları fotoğraflayacağız. Yol bizi nereye götürüyor hep beraber göreceğiz ve öğreneceğiz. Galata Köprüsü kazan, bizse kepçe. Hazırsak başlıyoruz. Galata Köprüsü'nün merdivenlerini ufaktan çıkalım. Galata Köprüsü'nü aslında seçmemin nedenlerinden bir tanesi de arkadaşlar buradaki geometrik ve simetrik yapılar. Buraya öyle güzel ışıklar düşüyor ki silüet ve gölge fotoğraflarını burada iddialı bir şekilde alabiliyor fotoğrafçı arkadaşlar. Hiç öyle fotoğrafım olmadı, hiç nasip olmadı bana çekmek ama bugün inşallah bir iki tane deneme yapacağız. Köprüden yukarı çıkıyoruz. Bakalım karşımıza ilk kim gelecek?
Programın ismi neden Stüdyom Sokak diyecek olursak arkadaşlar. Evet, fotoğraflıyoruz, yaşam fotoğrafları, İstanbul fotoğrafları diyoruz da benim aklıma şöyle bir fikir geldi. Daha önce bazı yarışmalara giderken elimde bu görmüş olduğunuz ışıkla beraber gittim. İlk yarışmamda jürilerin dikkatini çektim ve iyi bir ödülle tamamladım. Dedim ki daha sonrasında bunu neden bir program haline getirmiyorum? Stüdyo fotoğrafçısı olarak mesleğe başladım. İstanbul'u bir fon olarak düşünürsek nasıl olur acaba diye düşündüm. Ve bunun karşılığında da böyle bir programa kalkıştım. Umarım başarılı oluruz. Şimdi Galata Köprüsü'nün üzerindeyiz ve gözümüze takılan ilk karakteristik insanla ilk çekimimizi gerçekleştireceğiz. Şimdilik hayırlı olsun diyelim. Şöyle yavaştan köprüyü gezerken insanları biraz süzelim bakalım kim bize model olabilir. Bir bakalım. Gözüme birini kestirdim sanki. Vira bismillah. Selamlar. Merhabalar. İsminiz neydi?
Mustafa.
Mustafa amcacığım, Galata Köprüsü'nün müdavimisin galiba ya. Kaç yıldır buraya böyle geliyorsun?
20 senedir gidip geliyoruz işte.
Bu Galata Köprüsü'nün kerameti ne? Niye buradasın?
Ekmek peşindeyiz.
Sadece balık peşinde misin? Başka hiçbir şey yok mu bu Galata Köprüsü'nün? Sadece balık tutmaya mı geliyorsun?
Aynı öyle.
Zevk balık olunca insan duramıyor herhalde yerinde. Bir kere başlayınca bağımlılık yapıyor mu?
Bağımlılık, aynen öyle, bağımlılık.
Mustafa amcacığım, şöyle bizim bir formatımız var. Diyoruz ki böyle senin gibi karizmatik insanlara ihtiyacım var. Bana poz verebilir misin senden ricam?
Bende o şey yok.
Ama ben fotoğrafçıyım. Sen de o cevheri çıkaracağım diye iddia ediyorum. Var mısın iddiaya?
Yok yok. Yok, sağ ol.
Evet arkadaşlar, böyle şeyler de maalesef oluyor. İzin almadan hiç kimsenin fotoğraflarını çekmememiz gerekiyor. Bu kesinlikle zaten kişisel bir hak. Mustafa amcamdan izin almaya çalıştık ama kendisi izin vermedi. Yolumuza devam ediyoruz. Stüdyom Sokak devam ediyor. Arkadaşlar, hedefimiz fotoğraflamak değil mi? Fotoğraflamamız için insanlarla iyi ilişkiler kurmalıyız. İyi ilişkiler kurmak için de onlarla sohbet etmeliyiz. Karşılığında onlardan izin almalıyız. İzin almadan hiçbir şekilde fotoğraf çekmememiz gerekiyor. Hukuki olarak fotoğrafçıların en çok başını yakan şeylerden bir tanesi de bu. Onun için yavaş yavaş emin adımlarla sakince bir modelimize karşı yürüyelim.
Selamlar bey amcacığım.
Selam.
Nasılsınız?
Sağ ol.
İsminiz neydi?
Mustafa.
Bugün Mustafa'lardan açtım. Maşallah ezan da okunuyor. Mustafa amcacığım nasılsın? Ne var ne yok?
İyiyiz. Geldik işte balık at.
Balığa geldin.
Balığa geldik.
Kaç yıldır Galata Köprüsü'ne geliyorsun?
Epeyden beri geliyorum efendim.
Bunu soruyorum. Diyorum ki bu Galata Köprüsü'nün ne kerameti var da buraya geliyor genelde insanlar.
Genelde burada daha çok balık çıkar.
Hangi tür balıklar çıkıyor?
İstavrit, ispari, izmarit, kırlangıç bir de.
Kırlangıç da geliyor. Havası da güzel diyorum, öyle mi?
Tabii.
Püfür püfür esiyor. Kışın biraz yorucu oluyordur ama, değil mi?
Yağmurlu.
Mustafa amcacığım, dedik ki İstanbul fon olsun, biz de fotoğrafçısı. İstanbul'un içerisinde yaşayan tarihleri de fotoğraflayalım. Geleceğe böyle bir miras bırakalım. Eğer sen de istersen birkaç kare oltanla beraber balık çekerken bir iki fotoğrafını alayım istiyorum. Ne dersin?
Beklemeniz lazım.
Tamam, balığı bekleriz ama sen buradasın, seni beklemeyelim. Ben yavaştan hazırlanayım. Ne dersin? Tamamdır. Mustafa amcayla ilk görüntüleri, ilk fotoğrafları çekeceğiz arkadaşlar. Mustafa amca bize bir modellik yapacak. Bakalım Stüdyom Sokak'ta ilk fotoğraf nasıl oluyor? Fotoğraf hazırlıklarına başlarken ilk başta ne yapıyoruz? Emektar ışığımızı açıyoruz. Manuel ayarda çekmemiz gerekiyor arkadaşlar. Otomatik ayarda çektiğimiz zaman ışıkla beraber yanındaki bu aparat bununla bağlantılı. Ben deklanşöre bastığım anda bu ışık patlıyor. Otomatik programda fotoğraf makinesi ortamın ışığını algılıyor. Bu ışığımızın verdiği gücü algılamıyor ve genelde fotoğraflarımız patlamış bir şekilde çıkıyor. Onun için manuel ayarda çekmemiz gerekiyor. Ben ilk etapta bu aleti size tanıtacak olursam çok basit bir sistemim var. Açıyoruz. Burada dereceleri var. 1/1'den başlayıp 1/64'e kadar ilerleyebiliyor. Doğru mantık olarak düşünüyoruz. Ne kadar sayı küçülüyorsa o kadar az ışık alıyoruz. Ben ortamın ışığı gayet yeterli olduğunu düşünerek 1/8 ayarında başlıyorum. Hadi bakalım neler çıkacak görelim.
Mustafa amcacığım, fotoğraflara bakmak istiyor musun? Tabii ki istersin.
Tabii ki isteriz ya, nasıl çıkıyor bakalım.
Bu karizmayı bir görmemiz lazım. Mustafa amcacığım bak bakayım.
Eyvallah abi. Heh, doğru.
Gösteriyorum. Daha önceden böyle fotoğrafların oldu mu hiç? Dur şöyle yapalım.
Oldu, çekenler oldu kurbanım.
Sana gönderen oldu mu?
Gönderen olmadı.
O zaman bu fotoğraflarını ben sana göndereceğim. Söz.
Benim WhatsApp kapalı yalnız.
WhatsApp kapalıysa sen burada olmuyor musun? 20 senedir burada değil misin?
He.
Ben sana bir gün uğrayacağım, fotoğraflarını getireceğim.
İnşallah.
Söz. Tamam.
İnşallah. Evet abi, çok güzel ha.
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Gayet.
Ajansa çıkarız inşallah.
İnşallah. <laughs>
<laughs>
Mustafa amcacığım çok teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum.
Allah işinizi gücünüzü rast getirsin kurbanım.
Seninle birlikte bereketi benim de işimin bol olsun. Senin de balığın bereketi bol olsun.
Senin.
Kendine çok iyi bak.
Hadi. İyi çalışmalar hepinize.
Görüşmek üzere. Yola devam. Müsait misiniz acaba?
Şu anda müsait değilim.
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz dedim.
A few moments later.
Beyefendi merhabalar.
Merhabalar.
İsminiz neydi?
Ali.
Ali Bey. 80'ler mi oluyor?
Yani 70'li 80'li yıllar.
Hayran olduğunuz bir sanatçı var mı o zamandan? İdol olarak gördüğünüz?
Ferdi ve Orhan'ı çok severim.
Şu ayrı güzel bize İstanbul'da nostaljik bir hava yaşatıyorsunuz. Sizi de böyle görünce Stüdyom Sokak'ta hazır buradayken güzel birkaç tane İstanbul manzarasıyla fotoğraflarınızı alalım. Ne dersiniz?
Olur.
Arkadaşlar öyle şanslıyız ki karşımıza öyle karakteristik insanlar çıkıyor ve biz de mutlu oluyoruz. Hepsi gayet güler yüzlü, hepsi programı yürütmeye, işbirliğini yapmaya özen gösteriyor. Sağ olsun kırmıyorlar bizi ve Ali Bey ile beraber harika fotoğraflar çekeceğiz. Işığımızı buraya koyduk. Ali Bey, Stüdyom Sokağın özelliği ışıkla beraber stüdyo ortamı yaratmak, İstanbul'u fon haline getirmek. Önceden stüdyolara gidiyorduk. Stüdyolarda böyle fotoğraflarımız oluyordu, aile fotoğraflarımız. Geleceğe miras olarak bıraktığımız fotoğraflardı. Biz buna İstanbul fonunu ekliyoruz. Hazırsanız başlayalım. Sizi şöyle alayım.
Biraz geriye doğru. Çok güzel. Bana doğru dönebilirsiniz Ali Bey. Elinizi de şöyle cebinize doğru koyun. Tam bir hatıra fotoğrafı olsun. Şu ceketinizi biraz düzeltmem gerekecek. Tam şöyle parmağınızı koyarsanız güzel olur. Ceketi de hafif düzeltelim. Duruş çok güzel. Adımınızın birini de öne doğru atın lütfen. Öncelikli olarak bendeyiz. Şöyle bir yakın bir portre alalım. Güzel. Bir renklerimi deniyorum. Harika görünüyor. Süper. Ali Bey biraz karşıya doğru bakabilir misiniz lütfen? Gayet güzel. Hiç bozmadık. Süper. Başınızı aşağı doğru eğerek biraz daha bana doğru bakın lütfen. Süper. Şöyle biraz sırtınızı hafif biraz daha dönün. Gayet güzel. Tam karşıya doğru bakıyorsunuz. Harika. Biraz da ışığımın yerini değiştireceğim. Beraber bakalım mı Ali Bey? Bakalım beğenecek misiniz? Şöyle ayarlıyorum.
Biraz bunu güzelleştirme modunu çekebilirsiniz yani şey olarak.
Nasıl görüyorsunuz fotoğrafları? Bir bakın Ali Bey.
Güzel. Evet. Oo <laughs> saçlar. Ya çok iyi ya.
Nasıl?
Hmm, harika.
Vallahi tam
Telefonda çektim mi ben niye kötü çıkıyorum? İşte telefonda çektiğim zaman
doğru açı, doğru ışık gerekli. Sizi doğru açıdan doğru ışıkta çekemiyorlar o zaman.
o yüzden yani yok, telefonların geneli mi kötü çekiyor? Aynı sizin gibi benim bir Kayseri'de arkadaşım var. Fotoğraf işiyle uğraşıyor. Onun da böyle profesyonel kamerası var. Onlar da çok güzel çıkıyorum. Telefonlarda olmuyor nasıl oluyorsa. Tabii profesyonellik isteyen bir iş de. <laughs>
Ali Bey, en sevdiğiniz şarkı neydi bu arada?
Orhan Gencebay'dan Aşkımızın Duası şarkısını çok severim.
Ne gibi bir özelliği var şarkının?
Yani bu şarkı bilmiyorum, ben kendimden geçiyorum dinledikçe. Çok hoşuma gidiyor ya. Yani daha doğrusu eski şeyler benim daha çok hoşuma gidiyor ama bu şarkının bende çok farklı bir yönü var. Ayrı bir tadı var.
O zaman şu an fonda Orhan Gencebay'dan
Aşkımızın Duası.
Aşkımızın Duası.
Evet arkadaşlar, önümüze kim geliyorsa, kim karakteristikse onu çevirip onun fotoğraflamaya çalışıyoruz. Kimisinde başarılı oluyoruz, kimisinde olamıyoruz. Ama şükürler olsun ki 5'te 4 olarak gidiyoruz ve devam ediyoruz. Bu yakışıklı kardeşimiz de bir şeyler söylemek istiyor. Yakışıklı, adın ne bakayım?
Azat.
Azatçığım, ne yapıyorsun sen burada?
Satıyorum abi.
Ekmek parası.
Evet abi.
Kimseyi zorlamadan isteyene veriyorsun değil mi?
Evet abi.
Burada sana birkaç tane fotoğraf çekeceğiz. Bize güzel pozlar vereceksin, tamam mı? Hadi bakalım, sana güveniyorum Azat.
Sokaklar soğuk, çocukların hayatı pamuk. Ölüm kokusu sinmiş oyuncaklardan uzak. Gözyaşları dökülür mendil değil umutla sil. Ellerinde kurşun değil tebeşirle çizim. Okul yolları boş değil dolmalı kahkaha. Kalemlerle yazılmalı masallardan fasılalar. Gönlün ışıl ışıl, sokak arası melankolik. Oynarken gülüşler en güzel melodik.
Bir çocuğa en büyük hediye çocukluğu yaşatmak. Ölmemesi gerekmez mi? Dünyayı tanıtmak. Oyun oynamalı, düşler kurmalı hayatta. Gülmeli her adımda, bulmalı kendini masalda.
Kara gözlerin hikayesi, masallardan gerçek. Küçük omuzlarda ağır yük, henüz hayat pek. Ekmek kavgasında.
Arkadaşlar, arkadan bir amcamıza daha rast geldik. Arkadan gayet karakteristik duruyor. <laughs> Bakalım önde neler bizi bekliyor. Selamlar. Ne oluyor lan? He? Nasılsınız?
Sağ olasın, teşekkür ederim.
İsminiz neydi?
Necip Sönmez.
Necip amcacığım, ne yapıyorsun? Hayırdır burada ya?
Balık tutmaya çalışıyoruz.
Galata Köprüsü'nün alameti farikası balık mı?
Balık.
Balıktan başka hiçbir şey yok.
Yok.
Hava?
Havası güzel orası, karşı güzel. Bak Anadolu yakası güzel.
Anadolu yakası güzel.
Avrupa yakası güzel.
Daha ne olsun?
Vallahi daha ne olsun, ben sana söyleyeyim mi?
Söyle be.
Burasının ben 100 sene ta ecnebilerin elinde kalmasını isterdim, Avrupalıların. Mahvettik İstanbul'u.
Doğru söylüyorsun. Nerelerden nerelere geldi İstanbul. Ama elimizde de olsun. Hiçbir yere de gitmesin. Biz bu şehri hiç kimseyle paylaşamayız, değil mi?
Paylaşamayızdık ama bak şuraya, şuranın rezilliğine bak. Mahvettiler.
Betona çevirdik değil mi? Maalesef böyle bir durum var. İnşallah bundan sonra İstanbul daha güzel günleri görür. Şöyle bir şey Necip amcacığım. Stüdyom Sokak bir fotoğraf belgeseli gibi düşünelim. Fotoğraf belgeseli yapıyoruz. İstanbul fon, biz de onun fotoğrafçısıyız. Eskiden böyle hani hatırlarsın ya, stüdyolara gider fotoğraflar çektirirdik. En son ne zaman stüdyoya gittin bir fotoğraf çektirdin?
Ben kaç sene çektim de, çektirdim değil mi? Ben 50 senelik fotoğrafçıyım. Dijital olayı çıktı, bizi yıktık.
Vay, dijitalin bize kaybettirdiği fotoğrafçılardan.
Ha işte eski emekçilerden. Biz alemunut fotoğrafçılıkta yaptık, karanlık odaya yaptık, retuşta yaptık. Hala retüş tezgahlarım duruyor. Hala kulübü kam duruyor. Eski malzemelerimin hepsi duruyor.
Senin ev bildiğin antikacı, fotoğraf üzerine antikacı yani.
Antikacı, antikacı.
Helal olsun. Sevgili izleyiciler, geldik gittik zamanın stüdyo fotoğrafçılarından biri olan Necip amcamızı bulduk. Meslektaşımızı bulduk. Biz şu dijital çağa geçtikten sonra ayakta kalmaya çalışan, yeni içerikler üretmeye çalışıp beslenmeye çalışan fotoğrafçılardanız. Ama maalesef dijital Necip amcamızı bu meslekten alıkoymuş. Gelmiş burada artık emekliliğin keyfini çıkarıyor.
Evet, evet.
Müsaaden olursa İstanbul'a karşı bir güzel fotoğraflarını çekmek istiyorum. Bugünden bir anı kalsın.
Kalsın. Zaten biz amacımıza ulaştık. Bizim. Vallahi. <laughs>
İstanbul artık bizim derken İstanbul'da bir fotoğrafın olsun o zaman.
Bizim.
Hazırlığımı yapıyorum. Necip amcayla fotoğraf çekimimiz devam ediyor.
Boğaz'da dalgalar kıyıya vurur, hakikat suskunluğuyla sabaha varır. Silüetler gölgelerde kaybolur, yıkık duvarlar hayalleri ayırır. Martılar ağlar gökyüzünde, sessizliğe karışır aşkın rengi. Bir zamanlar yaşayan hatıralar, kalbimde kaldı o eski dengi. Mahvolan İstanbul yarına hüzün taşır, kayıp sokaklar dertleri paylaşır. Barış dolsun gönüllere, sevda yeri, mazi hatırlatır her kederli yeri.
Galata Kulesi'nin karakteristik insanlarından bir tanesiyle daha karşı karşıyayız şu an. Merhabalar.
Merhaba.
İsminiz neydi?
Cüneyt.
Cüneyt abicim, nasıl gidiyor Galata Köprüsü'ne sen niye geldin ya? Bana ondan biraz bahseder misin?
Stres atmak için, balık tutmak için.
Balık tutmak stresi mi azaltıyor?
Aynen öyle, kafa rahatlatmak için.
Harika. Kime sorsam balık tutmak, stres atmak için, temiz havasını almak için buraya geldiğini söylüyor. Kaç yıldır buralara uğruyorsun?
2 yıl.
Daha önce neredeydin?
Daha önce Ağrı Doğu Bas'taydım ben.
İstanbul'a 2 yıl önce mi geldin?
Evet, aynen öyle.
Ağrı mı güzel, İstanbul mu güzel?
Gezmek için İstanbul güzel ama kafa dinlenmek için Ağrı daha güzel.
Yurdun her bir köşesi ayrı bir nimet, ayrı bir güzellik. Hepsinin ayrı ayrı değerini bilmemiz gerekiyor. Ama İstanbul'da bir başka, değil mi?
Tabii tabii, yani gezmesini biliyorsan bambaşka ama bilmiyorsan her yer aynı. <laughs>
Kesinlikle. Kaç günde bir geliyorsun buraya?
Haftada 2-3 gün geliyorum ben.
Burada ne yapıyorsun peki? Çalışıyor musun?
Şimdi balık tutuyorum.
Sadece balık.
Aynen öyle.
Geçim nasıl?
<laughs> Geçim çocuklar çalışıyor. <laughs> Çocuklar çalışıyor.
Çocuklar çalışıyor. Bu zamana kadar.
Emekliyim ben.
Ah, harika. Tamam, emekliliğin keyfini tam zamanında İstanbul'a gelmiş. İstanbul'da böyleyken güzel. Çalışırken zor ama kafa dinlemek için.
Güzel.
Heh. Şimdi Stüdyom Sokağın formatı böyle senin gibi yakaladığımız insanların İstanbul'u fon yapıp biz de fotoğrafçısı olup geleceğe bir anı bırakmak. İzin verirsen senin de fotoğraflarını çekmek istiyorum.
Memnuniyetle.
Çok teşekkür ediyorum. Cüneyt abi, merak ediyor musun fotoğrafları?
Evet.
Şimdi o zaman ağır ağır bakalım.
Süper. Teşekkür ederim.
Var mıydı daha önce böyle fotoğraflar?
Yok. Daha önce çekiyorlardı ama böyle barık marıkla çekemedik. Bunu dağıtın.
Şuna bakar mısın?
Süper.
Amerika'dan mı geldin?
<laughs> Yok. Ağrı'dan geldim ben.
Ağrı Amerika.
Aynen öyle.
<laughs> Fotoğraflar 10 numara oldu bence.
Evet.
Modelliğin için çok teşekkür ediyorum Cüneyt abi. Bu güzel çekim için sana teşekkürlerimi sunuyoruz.
Allah mutluluk versin. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Allah yolunuzu açık etsin. Allah <laughs> yüzünüzü güldürsün.
Allah razı olsun. Böyle dualara ihtiyacımız var kesinlikle. Bu da ilk programımız. İnşallah bu dualarla ayakta duracağız. Teşekkür ederiz.
İnşallah, inşallah.
Sağ olun.
Allah yüzünüzü açık etsin.
Allah'a emanet. Görüşmek üzere.